Vloga başlayalım. Şimdi ilk bir bura çekmecelerden mi başlayalım sizce? Yok ya. Buraya gelin. Şimdi arkadaşlar, burada dizdiğim şeyleri göstereceğim. Araba, keçi Minecraft'tan, bir tane daha Minecraft'tan keçi, Thanos, Star-Lord, Steve, kedi, köylü kazıkçı, Obi-Wan Kenobi, Gormiti, Rocket, Raccoon, Rocket Raccoon, Squid, Darth Vader, Pillager, Skeleton, Godzilla, Wolf, Chimpanzini Bananini, Hulk, Grogu, Masa Taşı. Ve arkadaşlar bura Mandalorian, Wintermelon, Granges Froggy, Fungus Among Us, Veba Doktoru Among Us, Dodge, Smashers, Grunges, Grunges, Alien, Zomblings, Creeper, Frog, Glow in the Dark, Car, Warden, Fo Fox, Car, Axolotl, Tank, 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 Thanos, Spider-Man, Pudit Pizza, küçük Pudit Pizza, Jack Slap Pizza, büyük küçük. Şimdi bura en sevdiğim kısım. Bu ikisi. Darth Vader Witch Car, Glow in the Dark Car, Batmobile, Moving Parts Matchbox, Car, Fuggler, Fuggler, Fuggler Rabbit, Fuggler Uga Buga, Fuggler, Fuggler, Gitar, plaket, plaket, gitar. Birisi Titan Sim, bir Mega Sim kameraman. Silver spike sip sip, gümüş spike sip sip ve Lego. Pandayı buraya ben koydum ve bunu da ben koydum. Benim. Ben de burada insanları oturup izliyorum. Şimdi bura böyle. Odam dağınık bu arada, misafir geldi. O yüzden. Burada bir böyle bir Among Us. Among Us'ın Among Us'ın şeyi var. Uçağı.
Burada kutular var. Stumble Guys kutusu. Açıp göstermeyeceğim her figürü. Şöyle böyle göstereyim. Diğerine geçeyim. Şöyle açayım. Geldim. Şöyle. Bu. Böyle mini Grunges. Bu da elimdeydi bu arada. V Z kutusu. Diğer kutu, çoğu kutunun adını söylemedim bu arada. Smashers'ın topu. Legolu. Burada Lego, Lego yapım şey ve kataloglar var. Tarzı şeylerin kutuları var. Burada diğer çoğu Legom var. Geldim. Topladım geldim arkadaşlar. Şimdi burayı anlattık. Burayı gösterdik ve kutum var. Kutumda genellikle dandik ya da sevmediğim oyuncaklar oluyor. Ugly Dolls. Direkt böyle göstereyim. Diğer kutuları da böyle çekeceğim bu arada.